bu videomda varsa karar ettim. Bu videomda size tuyla bir adon işançlı saytlardan bir sene gösterecek çekme. Yine bu saatlerden az göz demezleri. Hemen yine yine az göz bu saytlarını. Şu yine bunda de. Yine bu saytını gösterecek çekmezleri. Kep Grupto ya'ni tron valyutasini olishlaring mumkin mundayni mundayna tron valyutasini olasilar bo'ladi ikki yuz ellik ming satushk olasizlar tron valyutasii kapchanni terasza ha chiqib ketdi hozir kapchanni terasa shundaynashu saytni ko'rsatganim sir yana bu saytda kapchanni te i tron o'zi avtoматически fals baya tronni yaradi falsbaya avtomatik tron yaradi bu sayt kapchani terib mena mashinaga soat turibdi Ya, готоваni bosamiz m tayyor Yine yani katı King get reward. Yani basamız Şurada get reward. Yine yani bu 25.000 satış geldi. Laptop'ta. Yani Yine az false buy'a girip görüyoruz. False buy hem yana. Yine yani var Benim tron valutam 17.000. Yani 1 milyon. 17.560.000. Şu satış bu. hozir ko'ramiz gan bo'lishi kerak bu yo уже g tushgan bo'lishi kerak o'zi tushib bo'libdi уже ana ko'rib tursanlar oxiri ko'rib turisizlar ke quptu tron valyutasini tushdi уже ana ko'rib turibsizlar ikkidali sotuvhi tushgan уже автоматиheski keyin bunda sira yana bir sayt bu sayt klam Frey Tron yani Evet ötken neyimde videomda Bunu şunu Bitcoin mi Bitcoin mi Şu sayetle Bitcoin mi görsel Bitcoin beri Bu sayet Tron beri oh, çık gitti bu sayet arka Ne bu bu Tron mi? alayım bundan evvelki şu Geç ne basarsa, yani geç ne basarsa girdik. Şimdi şu an basamız kontinu. Başka yere girip gitti be. Yani bir basamız. Yani kapça çıkardı. Yani robotun basamız. Will speed sonra tırttır dedi. Will speed sonra dedi. Bu oldu yine kapçanı tırttık. Yemin de ikinci kapçanı bağırdı. Bakın ben de ikinci kapçanı var. Ha, xuddi abalkisiga o'xshabsharm dse domer bunda getg tasdiqlashni bosamiz yana ko'rib turganlaringnek tasdiqlashni bosamiz yana tasdiqladik an ko'rib turibsizla bir million to'rt yuz bir million qirq uch ming besh yuz 63 satoshi verdi. Şimdi bu her 5 minitte bu kran her 5 minitte şey sayıda bulur. Yine fast pay görüyoruz. Yine akırgısı yine yine yangı. Kepto bu crime frequency diyen sayıda bu ikincisi. Yine gördüğünüzü de geldi bu şeyde. Yine gördüğünüzü de buldu yine. 18 milyon buldu yine gelip düştü. Avtomatik ki pul tölep bir adam şu iki sayt. Kimimde yine, kimimde yine bir sayt. Crime Clicks diyen sayt ne? Yine bir mesaj verecek mesajı. Kimimde yine Crime Clicks. Kimimde yine bana Crime Clicks sayt ne? Az göstermen sana. Kran ba, yüzü bu saytta dört kran ba. Branch kranı Bitcoin kran. Kimimde Bitcoin bitcoin krani chiqib ketdi shu yerda bunda yana bitcoin kirani har uch minutda bir soat o'ish kerak pul beradi birinchi yo'l adreslarinni yozasa har doimin i kapchani terasa yana kapchani teraa faust baya to'lab beradi bu pulni har doim grin fasbay hama pul chiqarib bosazlar bo'lai kaptan hata tedim oksidi. Ya yani başından kaptan da bir Ana bu oldu kaptan terdik. Yeminden ikinci ne babamdan. İki tane kapçası var Bu ikinci kapçası yine san. Four. Yani 4 5 evet, Şu reklama çıkıp git öğret tamam mı? 5 5 7 7 9 9 yani 5 sekund kütlesle 2 kapçada kütlesle şunu ettirip ne git revart ne batasla ne bir saat hoş dedi bir saat hoş yine doğru 1 saat hoş kemden lekin har 3 minutda bir satushik kelib turadiunda olti ming yetti yani, yuz qirq to'qqiz bo'lsa hozir 6750 ming yetti yuz ellik bo'ladi ao ko'rasizla yana olti ming yetti yuz ellik olti ming yetti yuz ellik bo'ldi ko'rib turganlaringdek keyin mana ikkinchi do'rt kran bor liticoin kran ham bor liti coin satoshik beradi endi 263 yuz oltmish uch satoshik beradi har nere? Hem bir aşu birinci ne? Ne mal ne? Fost pay adresini yazıp kapçada mı tesis? Ne ettirip ya görsün kendini yani kapçada. Avtobus ne bilgimiz? Avtobus. Götü var. Şimdi imde yine sos, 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 o'o'zo o'z, oz. yo'q to'xta xato ketdi kapchasi xato ketdi o'xshaydida kapchasi xato ketdi manimcha aytdimku kapchasi xato ketdi hozir boshimdan kapcha terish kerak endi kapchani to'g'ri termasangz shundan xata chiqadi ikkidana kapchasi bor o'zi shu ikki kapchadan o'tsangiza beradik har 3 minutta satoshi olsa bu degan zo'r gap har uch minutda satoщик oasa bo'ladi yana uch p bir k bir a e, uch k aa bo'ldi 5 sekund kutasiza 263 yuz oltmish uch satohиni beradi mana bo'ldi ikki yuz oltmish 263 satoshi. Şimdi adım ona göremiz. Şunu. Ya azı göresse. 27 bin litkoinim bosa. Hadi bir abdan bir tatemiz. Yine 27 Yine 263 satoshi geldi. Gördürse. Bunu tölep ver olan saytın şu. Bu, bu saytın yine claim clicks.com diyen sayt. Şimdi bunu doji koyun kranan bitcoin Litecoin, Dogecoin doje coin an ham bor endi oje koinda besh yuz o'n sakkiz besh yuz oltmish sakkiz satu beradi besh yuz beradi a buni olish bu kran bir xil hammasi bir xil ishlaydi prosta ikki dona kapchasidan o'tib bossangizlar bo'ldi to'laydi ina uch birinchisi ikki kapchasi uch chiqishi kerak endi 1 chiqishi kerak endi yetti chiqishi kerak 9. i 5 sekund kutasizlar и o ham yaraadi shu aresasizla и kapchadan o'tib pul chissa satlar zo'r keyin tron valyutasi bor bunda hozr do ni ko'rsatang sizlarga besh yuz oltmish uchmadi hoir koinni ko'ramiz manda do koin chekdim bo Yine 1 daha çıkın, bir, hocam, bir, hocam, bir 15 milyon, ağ, ağ az görermiz, 263 163 basar az görermiz, yine, yine 1 daha çıkın 20 oldu dur, gördünse yine, yani 15 aray, 20 oldu derim, yani kap çıktı yine, gördünse işlese bolar on say. Tron valutasını görüyoruz. Tron valutası hem şu adres ne yazıp gösterse bulardı. Giresse adres ne yazıp yine bu oldu. Adres ne yazıp şimdi samalyot Gatova. Şimdi ikinci kapçasında bir kişi gerek. yetti sakkiz to'qqiz endi besh sekund kutamiz shu yerda mana bo'ldi yet revart degan tugmani bosasizayetti yuz o'n besh ming sakkiz yuz o'ttiz ikki satoshik pul berdi ko yetti yuz o'n besh ming mana ko'rib turibmiz hozircha oxirgi so gon endi bir обноит boramiz yana Ne yine ya gap çıktı. Az görürüz. Yine 19 milyon mu gitti ucu. Tron valiyatı işte sabırla on zor say. İşte ne Şu imanda yine dört tane kran. Şu dört kranla işte ne meselet benim. İşte yine aslında yine işte pul tapsanız da bulardı. Zor saytlar. Şu bilen büyüğü videom başli, tamam saytlar saytlarnii telegram kanalda bo'ladi saytlar mani telegram kanalimda bo'ladi i videolarim yoqsa like bilan pоdpiska tashlab qo'yinglar hammaga xayr